Herkese merhaba. Bugün İslam dünyasının en önemli bayramlarından birine, yani Kurban Bayramı'na yakından bakacağız. Peki, nedir bu Kurban Bayramı? Kurban Bayramı, İbrahim Peygamber'in Allah'a olan bağlılığını göstermek için oğlunu kurban etmeye hazır olmasını anar. Ama merak etmeyin, sonunda Allah onun yerine kurban etmesi için bir koç gönderdi. İşte bu güçlü iman ve teslimiyet hikayesi, bayramın temelini oluşturuyor. Şimdi de geleneklerden bahsedelim. Aileler, en güzel kıyafetlerini giyip camide özel bir bayram namazıyla güne başlar. Bu zaman, düşünüp şükretmek ve insanlarla bir araya gelmek için harika bir fırsattır. En önemli ibadetlerden biri de kurban kesmektir. Genellikle koyun, keçi ya da sığır kesilir. Sonra bu et, aileyle, arkadaşlarla ve ihtiyacı olanlarla paylaşılır. Ama Kurban Bayramı sadece kurban kesmek demek değildir. Aynı zamanda sevinç ve cömertlik zamanıdır. İnsanlar birbirlerine hediyeler verir, sevdiklerini ziyaret eder ve genelde çok zengin ve lezzetli yemekler paylaşır. Bu bayram, paylaşmanın, birliğin ve imanın kutlamasıdır. Yani bu sene bayramı kutluyor olun ya da sadece merak ediyor olun. Unutmayın ki, Kurban Bayramı bir araya gelmek ve şükran göstermekle ilgilidir. İzlediğiniz için teşekkürler ve kutlayan herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun.